Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar şu an bugün iki tane kutu açılımı daha yapıyoruz. Bu arada kameramla ilk kutu açılımı videom olacak bu. Biliyorsunuz DJI Osmo Pocket 3 aldım ve şu an onunla çekiyorum ve onun mikrofonunu kullanıyorum. Umarım herhangi bir sorun yaşamam çünkü hiç denemeden şu an girdim direkt. Arkadaşlar bunun videosu da şu an zaten kanala daha yüklenmedi ama siz bunu izlediğinizde yüklenmiş olacaktır zaten. O yüzden şuradan veya şuradan ulaşabilirsiniz. Bunun yanında az önce, daha doğrusu 3 gün önce aldığım kararla tekrardan YouTube ve tekrardan TikTok yayın veya Twitch yayın herhangi bir yerde platformda yayın yapmaya karar verdim. Bu seçeneklerimin arasında Twitch, YouTube ve tabii ki TikTok vardı. TikTok'u biliyorsunuz 5 yıl önce zaten bırakmıştım. Pandemi ve kendi sebeplerimden dolayı. Ama şu anda orada güzel bir içerik oluşturucusu kitlesinin ve izleyici kitlesinin olduğunu gördükten sonra ve yayınları gerçekten Twitch'ten daha böyle anlamlı hale geldiği için, anlamlı dediğim yanlış olmasın, yayıncıya değer vermesinden kaynaklı söylüyorum bunu. Bunun yanında arkadaşlar ben bunun için tabii bir ekipman aldım. Şu şekilde bir cihaz aldım. Konftel marka 4K 60 FPS, genelde yayıncıların kullandığı bir ürün. Gerçekten çok büyük. Şöyle göstereyim. Elimi açtığımda görüyorsunuz. Şöyle bütün avucum komple çıkmış oluyor. Bu büyüklüğü görünce tabii çok şaşırdım. Şöyle bir kutuda geldi bu arada arkadaşlar. Kutusu gayet küçük şey bir tasarım. Renksiz bir tasarım. Ve açana kadar kesinlikle çok büyük bir kalite beklemiyordum ama kurduktan sonra çok iyi bir kalite olduğunu görmüş oldum. Bir Osmo Pocket 3 olamasa bile yine de bence güzel olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra içerisinden çok enteresan bir şey daha çıktı kutunun. Kumanda. Bu kumanda ile gerçekten bunu özel tasarlanmış bir şekilde ayar yapabiliyorsunuz. İşte yakınlaştırma, uzaklaştırma, renk ayarları, ses ayarları, kamera seçimi, birçok ayarı bunun içerisinde bulabildim. Bunun yanında ikisini de bir videoya yapmak daha mantıklı geldi bana. Diğer aldığım ürün de şu şekilde arkadaşlar. Kardeşim de bunun zaten bir üst versiyonu vardı. K530 var. Ben K600 kaç aldım bilmiyorum. Neden üst versiyon dedim ve sayılar neden farklı? Şimdi şöyle, kardeşimin sayıları daha küçük gözükse de 530, benimki 600 bilmem kaç gözükse bile onunki kablosuz bir şekilde Bluetooth'la kullanılabiliyor. Tek farkı hani tasarıma kadar aynı. Sadece şu renkleri falan, onun her şey beyaz. Ama kardeşiminki Bluetooth'lu kullanılabiliyor. Tek kötü yanı bunun Bluetooth'u olmaması. İnanın fiyat farkı bile yok ama bunu sadece renklerinden dolayı aldım. Çünkü aynı özellikler ama bembeyaz istemiyordum. Bir renk katmak istiyordum. O yüzden arada sadece 500 TL fark olmasına rağmen renginden dolayı beni cezbetti ve bunu almış oldum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bunun yanında içerisinde tabii Daha böyle oyun deneyiminizi artıracak bir RGB bilmem ne getirdiğini söylüyor ama daha hiç denemedim bile. Oyun deneyimini, performansını arttırıyormuş gibi gibi gibi. Bu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunun dışında açıkçası böyle çok uzun uzadıya bir video yapmak istemedim. Kısa ve öz olsun istedim. Detaylı bilgi isteyen olursa tabii onlara da iletirim ama daha kullanmadım. İşte şu an cihazımı kurdum, kameramı. Onunla bir yayın yapacağım. Bunun yanında da klavyemle de oyunumu oynayacağım. Denemelerimi yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.